Bakın arkadaşlar, şimdi burada bir çiftlik var bu köyün içinde. Bu çiftlik evi belli. Burası da çiftlik. Biraz önce horoz sesi duyduk orada. Kikiriki diye bağırıyor. Bakın arkadaşlar. Şu evi güzel yapmış. Helal olsun. Helal olsun dayıoğlu. Aa, adam burada aşağı gidemiyoruz. Ben burada aşağıya geçemiyoruz. Yol yok. Yolu kapatmışlar. Yolu kapatmışlar. Adam gidemiyoruz vallahi. Lan niye kapatıyorsunuz yolları? Evlere bak. Niye kapatıyorsunuz lan yolları? Yepyeni videoyla herkese selam olsun arkadaşlar. Almanya'dan, Baden-Württemberg eyaletinden. Şimdi burada e, küçük bir şehir olan, kasaba daha doğrusu, e, Biberach'ın köylerini geziyorum arkadaşlar. E, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Video geçmeden önce bunu belirteyim dedim dostlarım. Şimdi burada bir köye geldim. Ya ben şanslıyım çok. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. İki gündür yağmur durmaksızın yağıyor ve ben bugün yağmur dindi. Ee, ve yani ya yağmur hafif çiziyor da yine şanslıyız, video çekebileceğiz. Çünkü iki gündür sürekli yağmur ve hava da soğudu. Bütün yapraklar döküldü. Şöyle köye doğru geliyorum arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce e, Baden-Württemberg eyaleti arkadaşlar Almanya'nın ikinci büyük eyaleti. Orada onun başkenti de Stuttgart olarak geçiyor. E, burada biz de tam seksen kilometre İsviçre'ye bir şehirde yaşıyoruz. Onun köylerini geziyorum. E, e, tarihi evler, yeni evler ve köylerin güzelliğini, köylerin yani e, çeşitliliğini sizlere göstermeye çalışıyorum dostlarım. Şimdi öyle bir köye geldim. Onu göstereceğim. Ya burada yaşam hakikaten farklı dostlarım. Şöyle dostlarım, yaprak dökümü, yağmurlar yakında. Zaten geçen birkaç gün içinde de karla karışık yağmur yağdı. Kar yağmaya başlar çünkü biz Alplere yakın bir bölgede yaşıyoruz. Ve evler böyle, gördüğünüz gibi köy şu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz temiz köyler burada arkadaşlar. İnanılmaz temiz ya, ben böyle baya yani baya dediysem bir sekiz dokuz tane ülke gezmişimdir. Böyle temiz köy. Şuraya bak, asfaltıyla beraber. Şuraya merdivenler yapılmış, inip çıkabilirsin diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her yerde bir iki tane çocuk park alanı var. Şuraya bakın. Bir, bir vakit geçirsinler diye. Of. Şu evde güzel.
Benim dediğim, demek istediğim, sizlere göstermek istediğim şeyler, köyler nasıl ve hangi şekilde, nasıl yapıları, bunları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bahçesinden beraber garajı var, şey, her şeyi, balkonu da yapılmış. Bu yeni bu ev belli. O bu evde güzel. Hayranlık uyandırıyor bana bunlar ya. Ben başka da bir şey istemiyorum yani. Hayranlık, başka bir şey demiyorum. İnanın hayran bir şey, hayran kalmamak elde değil. Bir de burada şunlara bak. Yapı olarak hepsi aynı. Kiremitler siyah. Arkadaşlar inanılmaz güzel evler var. İnanılmaz güzel köyler var. Şuraya bak. Burada sürekli hava nemli olduğu için dostlarım, ağaçlarda bile yosun görebilirsiniz ağaçların şeylerinde. Oo, şu güzelliğe bak. Şimdi burada evlerde kamin dedikleri sobalar var. Onları size daha önceki videolarımda seyretmediyseniz onları seyretmenizi tavsiye ederim. Orada belirttim arkadaşlar kaminin ne anlama geldiğini. Oradan videolarımı seyredip bilgi edinebilirsiniz. Uf, şu evin güzelliğine bak arkadaş. İsviçre'de misin be? Aynen İsviçre evi gibi yapılmış ha. İki tane garajı var. Vay anam vay. Ya insan e, dostlarım şey e, yani hayran kalmamak elde değil. yetmiş metrekare olsun senin olsun. Bu ev güzel. Şöyle bak arkadaşlar, bir iki kat yetiyor insana. Eğer Almanya'daysan ya Belçika'da, Avusturya'da, hangi ülkede olursan ol. Bir kat evin oldu mu, kendi evin oldu mu tamamdır. O burada şu evde güzelmiş ama buradan çıkılmıyor bir yere. Dostlarım. Dostlar sokak sokak geziyorum. Evleri tek tek <laughs> sayıyoruz arkadaşlar. Yani hangi ev güzel hangi değil diye, ama evlerin hepsi güzel arkadaşlar. Kötü ev yok burada. Bakın şu karşıdaki ev çok eski bir ev. Ağaç e, şeylerini görüyorsunuz. Müthiş bir şey. Adamlar o zamanki evlerin bile güzelliğine bak. Ama bu da güzel yapmış evi ha. Aynen. Adam bacaya çıkmak için merdivenler koymuş bak. Kiremitlerin oraya dostlarım. Bakın.
Oo, bu da çok güzelmiş. İki tane garaj var burada. Vay anam vay. Uf, karşıdaki eve bak ya. Bir de burası biraz şey ya, böyle manzara var aşağı doğru dostlarım. Bu da güzel. Yani evlerde pencere perde yok arkadaşlar. <laughs> Bakın pencere perde yok. Ne var? Ştorlar var. Hop indiriyor onları, iş bitmiştir. Of, evlerin güzellikleri bu. Burada dostlarım sadece yaz iki ay oluyor. Sıcak hava. Ama bu sene bayağı bir sıcak geçti. Onu da size aktarayım. Şu ev çok güzel, karşıdaki ev. Nasıl yapmış adam ya. Bu da güzel. Ah, renk. Bu bir şeyler yapıyor. Eve ilave bir şeyler eklemiş. Ama bu ev güzelmiş. Şu evi güzel yapmış. Helal olsun. Helal olsun dayıoğlu. Aa, adam burada aşağı gidemiyoruz. Ben burada aşağıya geçemiyoruz. Yol yok. Yolu kapatmışlar. Yolu kapatmışlar. Adam gidemiyoruz vallahi. Lan niye kapatıyorsunuz yolları? Evlere bak. Niye kapatıyorsunuz lan yolları? Bakın arkadaşlar şu karşıdaki eve. Şöyle üstte cam. Burada e, yağmur yağmadı günler çok azdır. Cam, camın üzerine yağmur dolu diyebilir. Ama bakın nasıl yapmış. Ama çok güzel bir mimari yaptırmış bunu. Belli. Çok güzel bir ev. Posta kutusu. Bu, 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 bu evler burada muhteşem ya. Arkadaşlar burada posta kutusuna ismi, cismi yazılmadan işte adresi aynısı olsun. Mektupları, zarfları bırakmıyorlar arkadaşlar. Size onu izah edeyim. Burada yeni yapılıyor. Bu da yeni. Of, yanındaki de güzelmiş ha. Bahçe içinde. Şöyle alçak. Tek kat, iki kat yani dah, dahlı beraber. Arkadaşlar bu köy burada. Yeni bir köy herhalde. Evler çok büyük arkadaşlar. Sevgili dostlar. Şu eve bak. Şu eve bak. Vay anam.
Kafanın dinleneceği yer daha. Bak. Burada kafanı rahat böyle hiç bir stres bir şey yaşamadan eve geldi mi dinlenebilirsin rahat rahat. Oy, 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 oy. Şu evin güzelliğine bak. İlk defa kırmızı kiremitli ev gördük burada. Kiremitler siyah hep. Burada çok güzelmiş. Ay. Bak bunda çatı yok. Adam öyle yaptırmış. Çatısız yaptırmış yani evini. Çok güzel. Garajın üstünü balkon yerine kullanıyor. Güzel bir akıl. Hey gidim hey hey. Arkadaşlar evi görüyorsunuz değil mi? Vay anam vay. Oh şu da çok büyükmüş be. Bahçe dersen oturma banklar var. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Burada e, bizim bu eyalette, yani bu alt eyaletin alt bölgesinde hırsızlık vakası hiç duymadım arkadaşlar. Of, onu da belirteyim. Çam ağacının altına bak, ağacı kesmeden direkt evi yapmışlar arkadaşlar. Burada yeni yapılıyor bu, büyük çok. Uf. Hemen şurada da var, bu inşaat halinde, bu yeni yapılmış. Burada evler yeni yapılmış. Evet arkadaşlar. Yine hayret edeceğiniz evlerin yanındayız. Şimdi başka bir mahalleye değiştik. Bak köy demiyorum, mahalle diyorum. Burası da farklı bir yer. Evlerin güzelliğine bak. Sokaklara, şu temizliğe bakın arkadaşlar. Tamam şimdi yaprak dökümü ama şu temizliğe bakın. Evlerin temizliği, çevre temizliği. Bizde of, şu evin güzelliğine bak. Karşıdaki evin güzelliğine bak. Bizde arkadaşlar kendi evini temizliyorsun. Tozu başkasına attırıyorsun. İyi yapmıyorsun yani. Temizleyeceksin, adam gibi temizle dostum. Buraya bak. Adamlar temizliyor. Bütün alanları temizliyor. Sadece kendisini değil. Burada da yol çıkmıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi burada bir çiftlik var bu köyün içinde. Bu çiftlik evi belli. Burası da çiftlik. Biraz önce horoz sesi duyduk orada. Kikiriki diye bağırıyor. Bakın arkadaşlar. Burada arabanı park ediyorsun. Süt. Bir litresi. Onun fiyatını size söyleyeyim. Ee, şimdi burada ne diyor? Bir litresi bayağı pahalıymış ya. bir yetmiş beş arkadaşlar. iki yüz gram früh yoğurt diyor. Nerede o yoğurtlar? Şu üstteki üsttekiler bir euro arkadaşlar. Tereyağı var dostum, bakın tereyağı. Adamlar kendi üretimi bunlar. Sütler bir yetmiş dediğimiz gibi. Burada ev yapımı makarna var. Onun fiyatını söyleyeyim size. Kaç? elli dört numara demiş. elli dört numara neredesin? Ee, beş yüz gramı üç yirmi dostum. Yumurta yetmiş dört M B'den. üç euro on tanesi. Ee, şurada bal var. Un var. Hep bunlar kendileri üretimi. Arkadaşlar bakın. Ee, M B'den hepsi şeylerin, yumurtaların. L B'den yok. Böyle arkadaşlar. Bakın köyde buraya geliyorsun. Buradan parayı atıyorsun. Buradan da kağıt parayı verebiliyorsun. Buradan demir parayı. Kaç numarayı alacaksın? on bir numarayı basıyorsun. Ondan sonra buradan şuradan açıyorsun, sütünü alıyorsun. Buradan da diğer şeylerini alıyorsun. Aynı parayı oraya bırakıyorsun. Numarasını yazıyorsun. Numarası var. O numaradan istediğini alabiliyorsun. Buradaki olan mevcut e, dolaplardaki şeylerde alabiliyorsun arkadaşlar. Ha. Adamlar adamlar böyle şeyi işte diyorum adamlar, ama bak bunun vergisini de veriyor arkadaş. Oradan o fiş çıkarıyor sonuçta, bir fiş çekiyor sana orada o. Onun vergisini ödüyor. Yani kaçak bir şey değil. Yani bunu öyle kaçak diye düşünmeyin. Ha, adam burada büyük de evi var. Hem çiftçi hem evi var.
Ben ben süt almaya arkadaşlar bir köye gidiyorum. Ringschneid diye. Oradan yetmiş beş şey yetmiş litresini yetmiş kuruş alıyorum. Buradan aşağıya doğru inelim bakalım. Bu köyde iyi, iyi bir köye benziyor burada. Süt gördük ya. Of, ama bak köy, ama bakın evlere bakın arkadaşlar. Ben onu diyorum size. Burada evleri köylere yapıyorlar. Hani tamam şehir e, kalabalığı biraz insanı yoruyor ama şehirde de olmak da farklı bir şey. Köy apayrı bir şey. Şu evin güzelliğine bak. Burada kırmızı kiremit gördük. Of, şuna bak, villa gibi. Kendini deniz kenarında zannedersin. Evin bahçe temizliği o biçim. Of. Mimari açıdan çok güzel yapıyorlar arkadaşlar. Şu, bu da güzel. Bak evin şeyine basket şey koymuş. Orada eğlenebilirsin, oynayabilir çocuklar. Gördüğünüz gibi. Vay, çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Ama bakalım buradan dön iniş var mı aşağıya? Çünkü bazı yollar kapalı. Köyün güzelliği işte arkadaşlar. İnanın köyün güzelliği bu. Ya bir kere adamlar köyde şu yağmur şeyleri var. Giderleri var. Yani böyle bizim köylerde ne diyorsun kardeş sen? Ortalığı sel götürüyor. Köy değil bizim semt yani içinde su sunun hatta su boruları patlıyor. Onlar bile değiştirmiyor. Bir hafta iki hafta geçiyor, su akıyor böyle. Ondan sonra millete fatura yüklüyorlar. Karşıdaki evde güzelmiş. Biraz sitem ettik ama. Vay. Ne oldu? Yine mi çıkmaz yola geldik arkadaşlar? Vay. İnanın yine çıkmaz yola geldik galiba. Buradan aşağı gidebiliyor muyuz? Yok ya, vallahi gidemiyoruz. Tam bu yollar da hep kapalı burası. Adam ağaçları o, o getirmiş buraya. Ay arkadaş, hey, evin bahçe duvarını nasıl yapmış bak. Burası da başka bir mahalle arkadaşlar. Bakın. Şimdi oraya giriyoruz. Oradaki evlere de bakalım. Ama güzel yerler arkadaşlar. İnanın çok güzel yerler. Çok temiz yerler. Ya ben hayranım, hayran. Buralara hayranım arkadaşlar. Yani buradaki mimarilere bayılıyorum. Bakın evinin kenarında trampolin var. Çocuk o şeyleri var. Burada köyün içine girmeyeceğim. Sadece şu tarafa gireceğim. Burası üç beş tane ev ama yeni hepsi dostlarım. İnanın hepsi yeni. Şurada ara sokak var. Oradan gireceğim. Tam o yerin üzerine çıkıyoruz zaten. O burada da var.
Bakın buraya arabasını park etme alan yapmış. Onu kendisi yapmıyor ama belediye yapıyor onu. İnanın belediye yapıyor. Kendisi yapmaz, yapamaz çünkü kendisi yasak. Onun belediye yapmak zorunda. Buraya park edersin diye. Bak aksi takdirde başka bir yere park edersen onu şey yapamıyorsun. Yani cezasını yiyorsun. Ödeyemiyorsun parasını bile. Bu kadar. Vay arkadaşlar. O bilgiyi de verdik ya. Şuraya bak be. Ay kurban olduğum. Ya yok böyle. Yok böyle bir manzara. Köylere bakın arkadaşlar. Hayat bunlara güzel. İnanın hayat bunlara güzel. Burada iş imkanı da var. Yani hiç bana kimse anlatmasın. İşte Almanya'da millet dört pizza yiyormuş, iki yüz euro para ödüyormuş diye hikaye anlatıyor. Lan arkadaş ne diyeyim yani. Şimdi o onun kafası o kadar hükmediyor. Uf, şuraya bak. Puh, arkadaş. Ya hayran hayran kalıyorum. İnanın hayran kalıyorum. Öyle yapılmış evler. Bak şuraya iki tane yani şeye kapatılmış direkt. Burası kapanmış. Ama güzel evler var burada. Ey. Vay arkadaşlar bu köyler. Köy çıkışı arkadaşlar. Şimdi böyle başka bir mahalleye gireceğim köyü ama bakın asfaltlamış adam. Buradan bisikletle gelebiliyorsun. Biraz yokuş aşağı iniyorum şu an. Bisikletle yukarı da çıkabiliyorsun ama zorlanırsın. Elektrikli bisikletle kolay çıkarsın ama normal bisikletle biraz zor olur. Şöyle orman ya adamlar öyle yapmışlar işte bakın yani. Ormanın içine asfalt döşmüş. Daha da bisikletle geliyor bir tanesi. Şimdi beni geçecek. Aşağı doğru hızlı gidiyor çünkü. Ama bisikletliymiş, rolaymış bu. Bakın arkadaşlar ok işareti var. Yur, ne diyor? Jugendherberge diyor. Yani çocuklar için yürüyüş alanı diyor yani. O anlama gelir. Yani üstüne bir tane de çantayı falan, sırt çantasını koymuşlar öyle. Burada ok işaretinden gösteriyor.